Evet. Arkadaşlar öncelikle Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Biliyorum uzun biraz kısa bir zaman geçti aradan. Maalesef bir takım işlerimden ötürü videoyu <clears throat> biraz geç çekmek zorunda kaldım. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Maalesef ben bir yandan kızıyordum. Hani neden görüntüleme ve neden paylaşım yapılmıyor diye. Biraz ona kızgınım. Arkadaşlar maalesef görüntüleme sayılarımız düşürülüyor ve izlenme saatlerimiz düşürülüyor. Yani bir şey altındayız. Hani kimler tarafından yapılıyor, YouTube kendisi mi yapıyor bunu yoksa bir başkaları tarafından mı yapılıyor onu bilmiyorum ama maalesef 7000 8000'deki olan görüntülemelerimiz maalesef ekrana yansıtılmıyor. Yani çektiğim videoların altına yansıtılmıyor ve bunun yanında da stüdyoda baktığım zaman, YouTube stüdyodan baktığım zaman hem görüntülemelerim düşüyor hem de izlenme saatlerim düşürülüyor. Gerçekten yazık bir şey. Allah'ın laneti bozguncuların üzerine olsun demekten başka çaremiz yok. Ama tabii ki de ben de bunu paylaşmak zorundayım ve sizler de bunu izlediğiniz zaman da paylaşmak zorundasınız. Değerli arkadaşlar, şimdiye kadar anlattığımız konular şöyle söyleyeyim, hani yerin alt çalışma sistemiydi ama şimdi gerçek konulara geçeceğiz ve yerin üst tabakasından, ağaçlardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar bilindiği gibi ben dedim uzun yıllar ben hayvancılık yaptığım için doğanın içinden geliyorum ve hep tabiatı araştırmakla geçti ömrüm. Tabii ki de hem bunu araştırdım ve hem de işlemediğim bir suç yüzünden cezaevine girerek uzun bir dönem cezaevi yattım. Ne mutlu ki o cezaevine girdim çünkü bu sefer kanıtlarımı yakalayabildim Kur'an-ı Kerim'de. Ve 3,5 yıl sadece dediğim gibi hep Kur'an-ı Kerim üzerinde çalışma yaptım. Hem dışarıdaki yaptığım çalışmalar ve hem bu yaptığım çalışmaları Kur'an-ı Kerim'de görünce şükürler olsun ki bugün hem ülkeme hem milletime faydalı bir şeyler yapıyorum. Değerli arkadaşlar, şimdi şöyle söyleyeyim ben size, hani dedim ya hep Kur'an-ı Kerim'den bahsedeceğim, hem bilimden bahsedeceğim. Şimdi ağaçlar arasındaki farklılığı da size hem bilimsel hem Kur'an-ı Kerim'den anlatacağım. Kur'an-ı Kerim'de ağaçlar üzerinde şöyle bir ayet var. Diyor ki bazı ağaçlar bazı ağaçlardan değerlidir ve insanoğlunun yaptığı işlerin de bazı ağaçlar gibi hani köklerini yere sağlam atmasından bahseder. İşte burada incelenmesi ve düşünülmesi gereken ağaçlar olduğunu net olarak belirtiyor arkadaşlar. Şimdi bilimsel çalışmalarda arkadaşlar bilindiği gibi yani suyun Kuvvetleri var. Suyun ne kuvveti var? Bir kaldırma kuvveti. Onu zaten denizlerimizde ve diğer hallerde, deneylerde bilindiği gibi o kaldırma kuvveti. Ama görünmeyen iki tane büyük kuvvete sahiptir. Yani bunu ben deneyle de size anlattım. Birincisi itme kuvvetidir. Yukarıya doğru itme kuvveti. İkincisi ise arkadaşlar kendi arasındaki çekim kuvveti. Yani bunu evlerde rutubetle de anlaşılır. Veyahut da mesela yağmurlu, bunu denizciler iyi bilir. Yağmur yağdığı zaman, mesela bir fırtına evvel yakalandığı zaman, kuvvetli bir yağışa yakalandığı zaman deniz ile bulut arasında bir çekim kuvveti meydana gelir ve çok devasal bir dalgalanma söz konusu olur. İşte bu da suyun kendi arasındaki çekim kuvvetinden o devasal dalgalar oluşur arkadaşlar. Yani işte bu görünmeyen bir kuvvettir. Ama itme kuvveti de tekrar aynı görünmeyen bir kuvvettir. İşte bu kuvvet de ağaçlar arasında bir farkındalık yaratıyor. Ülkemizde en değerli ağaçlar şunlar arkadaşlar. Yani birincisi kavak ağacı, ikincisi söğüt ağacı. Yani özelliklerine baktığınız zaman da ve kök rezervine baktığınız zaman da bu ağaç ön plana çıkıyor. Ve ben de doğayı araştırırken ve hayvancılık yaparken bu ağaçların çok olduğu dönemlerde ozon tabakasının 5 rengini birebir görmüş bir insanım ve hatta suyun kendi arasındaki çekim kuvveti meydana geldiğinde tulumbaların kendi kendine aktığı dönemleri de iyi biliyorum ve buna canlı şahitlik de yaptım. Tabii o ağaçların kıyıma uğramasından dolayı bugün kuraklık çekiliyor. Bugün dikilen üründen mahsul alınamıyor. İşte bunları dediğim gibi yani bunları teker teker anlatacağım ama önce size değerli olan ağaçları çıkartmak istedim. Çünkü diğer meyve veren ağaçlar ve bu ağaçlar arasındaki şöyle bir farkındalık da var arkadaşlar. Bilindiği gibi bütün tabiat ve insanoğlu ve yaratılan diğer canlı varlıklar 105 mineral ve sudan oluşmuştur. Şimdi tabii ki de bu 105 mineral de ağaçlar arasındaki farklılıklar gösterir. Mesela bir çam ağacıyla bir söğüt veya da kavak ağacını eşleştirdiğin zaman, çam ağacını sıktığınız zaman veya da söğüt ağacını sıktığınız zaman arada muazzam bir fark var. Biri çıra haline geliyor. Yani yağlı, bir değilse sadece su. Hem kavak ağacı ve söğüt ağacı buna doğada çabuk kaybolur ama endüstriyede bir çam ağacı, meşe ağacı ve diğer ağaçlar arkadaşlar yani şeye sahip, hani endüstride tabii tutulan ağaçlardır ve Dayanıklı ağaçlardır. Ama lakin tabiat su elementinin itme kuvveti ve çekim arasındaki, kendi arasındaki çekim kuvveti üzerine kurulduğu için bunda en büyük rolü söğüt ağacı ve kavak ağacı oynuyor. Tabi bu iki ağacın da bir özelliğe sahip, yani hassastır. Çünkü hem değerliler hem de hassaslardır. Bunların birinci düşmanı arkadaşlar sıcak sudur. Yani sıcak suyun buharıdır. Bundan önceki videolarımda da bahsettiğim gibi hani yer altında kaynayan bir su var. Bu fay hatlarından geçiyor. Şimdi bu ağaçların da dikim alanları olduğu için size bir arkada çizelge çizdim. Hani daha rahat anlamanız için, hem diğer önceki videolarla karşılaştırdığınız zaman daha iyi algılamanız için size bunu yaptım. Şimdi değerli arkadaşlar, bir diğer videoda bahsettiğimiz gibi şimdi dağların alt tabakasında sıcak su var. Bu sıcak su güneyden kuzeye doğru fay hatlarında arkadaşlar çatlaklar arasına geçer. Yani o fay hattından devam eder, güneyden kuzeye doğru gider. Şimdi arkadaşlar bu iki ağaç maalesef bu çatlaklara denk geldiği zaman içi oyuluyor ve hani insanoğlundaki kanser gibi içi oyuluyor ve çürüyor. Bunu eğer bir söğüt ağacı ve kavak ağacının içinin çürüdüğünü görürseniz demek ki orada buharın yeryüzüne en yakın ve en hızlı şekilde çıktığı çatlaklar vardır arkadaşlar. Maalesef şimdiki sıcak su aramaları da genelde bu çatlakları ararlar. Yani yoğun buharın çıkış yaptığı yerleri ararlar. Onlar sismikle ararlar arkadaşlar ama tabiatı iyi incelediğiniz zaman ve ağaçları kontrol ettiğiniz zaman buradan o çatlağa rahatlıkla farkına varabilirsiniz. Şimdi değerli arkadaşlar, kavak ağacı özellikle ozon tabakasında etkili rol oynayan bir ağaçtır. Onun dikim alanı arkadaşlar tekrar aynı güneyden kuzeye, lakin bu çatlakların arasına gelmeyecek. Size Kur'an-ı Kerim'de de şu şekli çizmeyi söyleyeyim. Amme suresini diyor, yeryüzünü bir beşik yaptık, dağları da buna kazık kıldık. Yani her dağın karşısında arkadaşlar mutlak suretle bir dağ vardır. Bu da beşik rolü oynar. Hani depremlerde zelzele olur ya, hani böyle sallanırız. İşte bunu zaten onu Kur'an-ı Kerim'de Amme suresinde geçiyor bu. Şimdi değerli arkadaşlar, Amme suresindeki bahsedildiği gibi hani o beşik denilen yerlerin bağlantı kısımları bu çatlaklardır. Yani bu dediğimiz fay hatları. Bu fay hatlarından da sıcak su geçer. Şimdi arkadaşlar kavak ağacının dikim yeri arkadaşlar tekrar güneyden kuzeye ama çatlaklara tekrar denk gelmeyecek şekilde buradaki çatlağa bakıldığı zaman arkadaşlar şu ortaya denk gelecek. Yani dağı ortalayacak. Dağı ortaladığı zaman güneyden kuzeye doğru kavak ağaçları dikilecek.
Bu hem kök rezervinin çürümemesine ve doğadaki rolünün de etkili olmasına yardımcı olması için. Kavak ağacı bu şekilde dikilecek. Söğüt ağacı ise arkadaşlar şu şekilde söyleyeyim. Şimdi dağlardan kaynak sular jeolojik yapıda şöyle bir şey var. Güneydoğu, kuzeybatı olarak çalışır. Yani şu şekilde söyleyeyim. Mesela bunlar düz olarak çalışır ama damarlar şu şekilde çalışır arkadaşlar. Yani kaynak buradan çıkar ama şu şekilde devam eder. Yani bunu ben suyu bulduğum zaman, çünkü su damarların üzerinde yürüyüp suyu o şekilde bulabiliyorum. Yani damarların çalışma sistemini ben yüzeysel olarak bulabiliyorum. Hani bunu size de bahsetmiştim arkadaşlar. Söğüt ağacı ise arkadaşlar bu damarların üzerine dikilmek suretiyle dikilir. Tabii ki söğüt ağacı, yani bu damarlar bu çatlağın üzerinden de geçiyor arkadaşlar. Yani jeolojik yapıda buradan da geçiyor ama mesela söğüt ağacını buraya diktiğiniz zaman söğüt ağacının içi komple oyuluyor ve çürüyor. İşte bu da bu ağaçların, değerli olan ağaçların arkadaşlar genelde şu tabaka üzerine, yani her iki şeye şöyle söyleyeyim, hani fay hatlarına gelmeyecek şekilde dikilmesi lazım. Arkadaşlar dediğim gibi hani bu anlatmak istediğim şekil buydu. Yani hem sıcak suyun daha önce zaten önemini anlatmıştım size. Zaten sıcak su olmazsa yaşam olmaz. Bunun içinse yani kurulan bir sistem vardır. Önemli olan bu sistemi çözebilmektir. Bir diğer husus arkadaşlar, hani ağaçların en değerlerini bahsettik. Yani söğüt ve kavak ağacı. Şimdi bu iki ağaç ne işe? Hani sadece ozon tabakası mı? Mesela kavak ağacı ozon tabakasını besliyor ama söğüt ağacı ise arkadaşlar köklerini damarın içine bırakarak yani bu iki ağacın gerçekten de kuvvetli bir kök rezervi vardır. Bu yer altındaki damarlara köklerini bırakarak bulutlar ve yer altındaki suların birbirini çekmesine yardımcı olur. Yani mıknatıs görevi görür arkadaşlar. Hani bu nasıl denizlerde deniz yukarıya doğru kalkıp tekrar bırakıyor ve devasa dalgalar oluşuyorsa burada da arkadaşlar yer altındaki damarlar yukarıya doğru çekilir ama toprak müsaade etmez ve tekrar yere düşer. Şimdi burada bir şöyle bir şey var arkadaşlar. Hani bunda suyun kendi arasındaki çekim kuvveti oluştuğunda arkadaşlar bu damar, hani size bahsetmiştim ya, 4-5 metrede geçen bir damar vardır. Ama maalesef şu anda o ağaçlar yok olduğu için bu 7'lerde ve 8 metrelere kadar düştü.
Onun için arkadaşlar bu ağaçların mutlak zorunlu dikilmesi lazım. Bu ağaçlar dediğim gibi hani o aradaki basıncın oluşmasını sağlıyor. Bu basınç da arkadaşlar bu damarların çıkış yerlerindeki harteller var. Bu hartellerin içerisindeki havayı almasına yardımcı olur. Hatta size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Mesela dediğim gibi hani dağların arasında şöyle bir, dediğim gibi ötekinlerde çizimini göstermiştim. Şurada bir kayrak taşı vardır ve su buradan geldiği zaman arkadaşlar su yanında hava getirir. Bu hava burada biriktiği zaman suyun buradaki akışını engeller ve hava burayı kapatır. Şimdi bu aradaki basınç olayı oluştuğu zaman arkadaşlar damarların üzerine dikilen ağaçlar buradaki biriken havayı almasına yardımcı olur. Bu da o damarın sürekli olarak aynı seviyede suyun dışarıya akmasına olanak sağlar. Dışarı demek istediğim, kastetmek istediğim toprağın altındaki buradan damara doğru akıntıyı sağlar. Şimdi değerli arkadaşlar buna önemli hususlar, yani bu basit alınacak, pasif alınacak bir şey değil aslında. Onun için bunu iyi dinlemenizi rica ettim size. Bu videoda ben değerli olan ağaçları anlattım. Şimdi fazla uzatmanın da bir anlamı yok. Çünkü daha çekeceğimiz birçok videolar var. Sadece bu videoları anlatmak istediğim burada değerli olan ağaçlar bunlardır. Ama diğer ağaçlar ise arkadaşlar onlar da tabii ki de tabiatta biliyorsunuz hani çok farklı şekilde oksijen molekülü bırakan ağaçlar var. Yani onlar da oksijen için ve insanoğlunun hayatını sürdürmesi için meyve verirler. Yani bu da Cenab-ı Allah'ın yarattığı takdirdir. Ama ağaçlar arasındaki fark da bundan geçer. Yani element olarak suyun kendi arasındaki çekim kuvvetini ve itme kuvvetini meydana getirmesi için haznesinde en fazla suyu bulunduran ağaçtır. En değerli ağaçlar. Değerli arkadaşlar şimdi en değerli ağaçlarımızı da öğrendik. Yani bundan sonraki sistemse artık işleve sokulmasıdır. Bir dahaki videomda arkadaşlar size göllerden bahsedeceğim. Çünkü malumunuz göller kurudu ve şu an akıl almaz hale geldi. Bunun içinse arkadaşlar rica ediyorum paylaşımlarınızı sıkı yapın, abone olun ve bunun yanında da şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Altlara yorum bırakalım ki hem insanlar hem izleyenler biraz daha böyle candan şey yapabilsinler.
Öğrenebilsinler. Bunlar önemli hususlar arkadaşlar. Tabii ki de bir sonraki videoda dediğim gibi gölleri anlatacağız. Ondan sonra ozon tabakasına geçeceğiz. Ve Güney Kutbu'nda ve Kuzey Kutbu'ndaki ısı derecesini nasıl düşüreceğini de söyleyeceğim size. Bu sefer hani ozon tabakasının 7 katmandır. 7 katmanındaki renkler, en son tabaka ve en alt tabaka ne işe yarar? Tabii ki bu tabakaların en üst kademesi arkadaşlar, o çok önemli bir konu özellikle. Hani Güney Kutbu'ndan Kuzey Kutbu'ndaki ısı derecesi nasıl düşüreceğimizi öğreneceğiz. Bu arkadaşlar o kadar yani zor bir şey değil, emin olun. Bütün dünya koordine olan yerlerden, yani güneş sisteminin çalıştığı ve dört mevsimin yaşandığı bilindiği yerlerde, hani daha doğrusu kutuplara yakın olan ülkelerin yapacağı harekete bağlıdır. Bu sistem uygulandığı zaman arkadaşlar emin olun ki bu söğüt ağacı ve kavak ağacı ortalama bir 10 sene içerisinde tam muazzam bir şeye denk geliyor. Yani bu iki kutuplardaki ısı derecesini düşürmek en fazla arkadaşlar yani 10 yılımızı alır. Sürekli yani beraber bir çalışmayla bütün ülkeler aynı anda bir çalışma sergilerse, bunu başta ülkemiz zaten örnek olarak göstereceğiz ve çalışma bizden başlayacak. Bunu dünyadaki tüm ülkeler birden yapabilirsek arkadaşlar Allah'ın izniyle Güney Kutbu'nda ve Kuzey Kutbu'nda ısı derecesinde müthiş bir şekilde düşürmesine olanak sağlayacağız ve o buzulların tekrar yeniden buzulların, o dağların oluşmasına olanak sağlayacağız. Bir sonraki videoya kadar kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.